Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız.
Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Genoa Juventus maçını oynatacağım.
Hepinize merhabalar.
Merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence.
Ben Juventus oynayacağım.
İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var.
Bilgisayar Genoa'yı.
Keyifli bir mücadele olacak.
Haydi bakalım. Ben Ümit Yavuz Topçu.
Müthiş bir maç olacak sevgili futbol severler. Genoa rakibi Juventus karşısında şans arıyor.
Aynen. Haydi bakalım. Başarılar her iki takıma da.
90 dakikalık heyecan ilk düdükle başladı.
Haydi bakalım. Spiker maç anlatımını yapacak.
Şimdi Lazovic.
Bir şeydeki, oyundaki Türkçe spiker Hasan Mustan'la.
Orta için boşluk arıyor. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde.
Bu akşam da böyle olsun dedik.
Fakat savunmadan blok geldi şuta.
Bir korner daha. Out. Out'a gitti. Evet arkadaşlar, Juventus şampiyonluk mücadelesi veriyor. 4. sırada.
Taarabt.
Ama tabii çok zor galiba şampiyonluğu.
Yüksek bir ara pası nefis gördü orayı.
Çünkü 8 puanlık bir fark var birinci ile arasında.
Rigoni.
Birinci Milan, ikinci Inter, üçüncü Napoli, dördüncü Juventus.
Şut şansı olabilir.
Juventus'un puanı 69, birinci Milan'ın puanı 77.
Şimdi Mandzukic. Mandzukic.
Son
Adrese teslim bir pas.
çok güzel pas ve gol.
Vurdu ve gol!
Son 3 hafta var sanırım. Evet, 35.
Juventus 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte.
hafta oynanmış. 36. hafta maçı bu. Gol oldu.
İlk dakikalarda ilk gol geldi.
Juventus 1-0 geçti. Evet, güzel oldu. Güzel paslaştık. Evet.
Pasa müdahale etti ve çaldı topu.
Bir vuruş kaleciden döndü.
Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi.
Müthiş vurdu.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Hadi be.
İyi sürükledi ata. Lazovic.
Aman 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 aman, dikkat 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 dikkat. Kaleci dikkat, kaleci dikkat. Defans çok güzel.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Haydi oğlum.
Mandzukic.
Mandzukic geçemedi.
Diklemesine uzun bir top. Cuadrado.
Cuadrado
Sabitsiz pas rakipte kaldı.
geçmedi.
Zor bir pas uzak noktaya.
Ah, geçmedi.
Rigoni. Miguel Veloso.
Kaleci Buffon.
Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Higuain.
Higuain.
Güzel düşündü, sonuç çıkmadı.
Kaleci. Çok güzel offside.
Yan hakemin bayrağı havada, offside'a düştü. Mandzukic. Harika bir pas, kaleye bakıyor.
Müthiş bir pas.
Kaleye bir vuruş.
Lan kaleciden döndü. Aman Allah'ım nasıl kaçar. Bir daha aldık. Aman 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 defans araya girdi.
Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor.
İlk yarı 1-0.
İlk yarı skoru 1-0.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Teşekkürler.
Genoa rakibi Juventus karşısında şans arıyor.
Ve gol!
Şut ve gol! Klas geçti.
2-0.
Kaleci ne yapsın? Farka gidiyorlar artık.
Müthiş gol.
Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Yani bu adam öyle başıboş bırakılacak bir oyuncu olsa neyse. Ama defans resmen uyudu orada.
Aynen.
O da affetmedi tabii.
<laughs> Doğru diyor.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
3-3-3.
Bayrak kalkmadı, offside yok.
Kaleci.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Defans.
Mandzukic. Destek bekledi.
Offside.
İyi koştu ama offside. Defanstan sıyrıldı ama yan hakemden sıyrılamadı. Çift vuruş. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Şimdi Higuain.
Offside. Higuain.
Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside.
Touch.
Taç kullanılacak.
Uf, çok uzun attık lan. Uzun bir pas geçmedi sol kanada.
Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler.
Aynen.
Ve Miguel Veloso.
Kaleci Buffon.
Evet, sol kanattan gelişen Genoa atağı.
Baktı kaleye.
Baktı kaleye.
Şutu.
Defans araya girdi.
Bir daha. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli.
Dışarıya.
Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
Kaleci Buffon uzun bir kaleci vuruşu kullanıyor.
Evet, saatler, <laughs> özür diliyorum, 75. dakikayı gösteriyor değerli izleyiciler.
Müthiş bir pas.
Şimdi yaptı orta içeriye. Orta yaptı.
Ve gol!
Gol!
Mükemmel gol!
Bu gol farkı yaptı.
Harika bir gol, 3-0.
Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Tekrar izleyelim bu golü. Bu gol tekrar izlenir.
Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı.
Bakın arkadaşlar, tekrar tekrar izleyelim bu golü.
Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok.
Bakın. Güzel orta, bir kafa müthiş. Gelişine uçan kafa adeta. 3-0 oldu maç. Genoa 0, Juventus 3.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0.
Biraz daha genişletseler oyunu aslında daha iyi olur. Topu bir bölgede sıkıştırmanın manası yok.
Müthiş pas.
Fakat kaybetti topu.
Geçmedi.
Rigoni. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı.
Taç.
Kale sahasına kesti ortayı. Gelişi güzel uzaklaştırma oldu.
Uzaklaştırdılar topu. Çok güzel. Ve maç bitiyor.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.
Son düdük geliyor. Evet arkadaşlar, Juventus 3-0 kazanıyor Genoa maçında.
Müthiş mücadeleden büyük bir zaferle ayrılıyorlar. Harika bir futbol şöleni vardı sahada.
Genoa'yı 3-0 mağlup ediyor Juventus.
Bu zaferi hak etmişlerdi.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor.
Ben Hasan Mustan. Tekrar bir başka futbol keyfinde görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Canlı yayınımızın sonuna geldik.